Çok oyunculu aksiyon tırmanış oyunu Peak, resmi olarak Steam'de yayınlandı. Ancak oyun şu anda yalnızca İngilizce arayüze sahip ve diğer dilleri desteklemiyor. Bu da birçok Türk oyuncunun dil sorunu nedeniyle iyi bir deneyim yaşayamamasına neden oluyor. Bugün size arayüzü Türkçe'ye nasıl çevireceğinizi öğreteceğiz. İlk olarak, LagoFast adlı bir araç hazırlamanız gerekiyor. Peak'i aradıktan sonra oyunu hızlandırın, çünkü Peak çok oyunculu modda yüksek ağ gereksinimlerine sahip. LagoFast, Peak için özel olarak ağ hatları optimizasyonu yaparak oyuncuların çevrimiçi oyunlarda daha akıcı ve istikrarlı bir ağ deneyimi yaşamasını sağlıyor. Ardından bu çevrimiçi çeviri aracına tıklayın, İngilizceden Türkçe'ye çeviri seçeneğini belirleyip kaydedin. Sonra Steam'i açarak Peak'i başlatın. Oyun açıldıktan sonra çeviri yazılımını etkinleştirmek için F8'e basın, böylece arayüzdeki İngilizce metinler Türkçe'ye çevrilecektir. Yeni kayıt olan kullanıcılar şimdi 3 saatlik ücretsiz deneme süresi kazanabilir. LagoFast hizmetine abone olup olmamak, mevcut oyun deneyiminizden memnuniyetinize tamamen bağlıdır. Abone olmaya karar verirseniz, özel indirim kodu kullanarak anında %30 indirim elde edebilirsiniz. İşte bu videonun tüm içeriği bu kadar. Umarız bu bilgiler size yardımcı olur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.